Gel abi.
Önce bayilerimizi gösterelim. Oyunun haritalarını falan. Son güncellemeyle beraber oyuna yeni kodlar geldi. Onu da sizlere göstereceğiz.
dört tane yeni araba bir iste sınırlı. on sekiz mil, on dört milyarlarda.
Hemen onu.
Alan zengindir.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, arabam çarptı. Özür dileyim. Hadi abi gel. Gel şak.
Yarışalım mı?
Hmm, orada daha iyi para kasarsın.
Bu arada ben de dört milyar beş yüz binlik Bugatti Chiron'u alacağım.
Sion.
Chiron.
Şiyon ne ya?
Yani Chiron, oyundaki adı Chiron.
Şiinleye benzettin.
Gel hadi gel gel seni burada bekliyorum.
Resmen şiyon oldu. Şiinleye mi benzettin abi? Bildiğimiz şiin diyor. Şi, y, r, şi, r, m.
Chiron.
Dur. Geldim.
Ve ben seni burada yenmezsem.
Her türlü yeniyorsun zaten. Ay, bir, bir seninkine bak, bir benimkine bak.
<laughs> Bilmem, belki bende bug çıkar, sen yenersin. Nereden biliyorsun?
Ee, bak çıkmaz. Yenemem ki. Yine yenemem bak çıksa.
Bakayım, bakayım. Evet, yenemiyorsun.
Hayır. Ne yapacağım sen? Çocuk beni arkamdan gelirken eziyor lan.
Çoktan geçtim.
<laughs> Çok güzel geçti.
Neyse. Şimdi kodları göstereceğim. Ben kodları biliyorum.
Ben
Bu kod tarafına gir.
tamam.
Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Yukarıda setting menüsü var. O ama yarıştan çık, yarışa gelsin.
Dur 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 dur.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kodum, kodumuzu yazıyoruz. New
Up date.
update diye bir kod ve yirmi beş bin T L ödüllü. Şimdi diğer kodumuzu yazıyoruz. İki tane kod geldi. Benim öğrendiğim kadarıyla.
yirmi K'li kes.
Ee, yo yo U T YouTube yirmi beş K arkadaşlar. yirmi beş K. Hemen bunu da alıyoruz ve yirmi beş binimizi yine alıyoruz. Hayırlı olsun.
<laughs> Adamların elli bin oluyor. elli bine topa, tofaş alabilirler, bende var. üç arabam var lan.
Evet.
elli bine mesela gelip şunu, şunu ya da paranızı biriktirip şunu, şunu. Adamlar iki güzel araba alabiliyorlar lan.
İstersen gel bayilerimizi falan gösterelim.
Benim bayimde ben çok bir şey yapmadım.
Işınlan ışınlan.
Terliği ver.
Işınlanalım.
Işından ben ışınlandım.
Ben de geldim.
Senin bayin neresi ya?
Senin ay, e, yan bayin. Senin yan yanındayım.
Tamam.
Tuyuncu ev var ya. E, senin ev tuyuncu yerin orada, onun öbür tarafındayım.
Ha orada tamam.
Ne yapacaktım lan ben? Dur, evet hatırladım. Abime para göndererek.
Evet bana para gönderin.
Bağışla.
Para gönder. Para, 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 para.
elli bin. Tamam, elli bin.
Gelmedi.
Neden? Çünkü hala sıkıntı var abi. Abi beş dakika suyun bir yakta bir aç şunu, kilitlemişsin.
Süreceksin mi?
He.
Yani zenginiz ondan hiçbir şey. Hadi sür.
Kaç basıyor abi bu?
Ya bakayım.
üç yüz kırk altı.
kırk beş, kırk altıya da çıktı oluyor tabii ki de.
He.
Onu da ben güçlendirdim.
Abi güçlendirme yok ki.
<laughs>
Şimdi bütün herkes ayıcı. Ama abi çok.
Çarpma çarpma çizdin işte, tamponu çizdin.
<laughs> Bak arabanın her yerini kırayım.
Ben senin
Arada gençler sesim bebek gibi geliyor. Onun sorununu çözeceğim. De. De.
bebek gibi değil, noob gibi geliyordur o.
Ya git abi ya.
<laughs>
Şimdi devam edelim.
Bak çarpma çarpma. Ya çarpma ya.
<laughs> Arabasını getirdim. Valla ben payamı harcıyorum. Sana gönderemiyorsam.
Araba yüz elli yedi binin var. Git araba, git araba.
Benim arabam onlardan değerli.
Sana para vereyim, alacak mısın?
Yok sen ilk önce şeyini al. Zaten borçlusun. <laughs> Şaka yaptım ya. Araba almakta yardım ediyor. Herkes biliyor. Değişti. Araba lazım. Lagayı koyduk. Daha görünmüyor benim laga.
Laga değil, Şahin.
Şahin işte Şahin.
Serçe mi Şahin mi belli size. Serçeye benziyor, serçe de.
beş yüz yirmi. Salladım bütün her şeyi. Tüm payam gitti ya. Ee, zemin iki yüz otuz beş bin.
Zemin mi?
Zemin iki.
Ben bayımı bitirdim. Ondan sıkıntı yapmıyorum.
Param da azalmış. altı yüz dört bin. Aman altı yüz dört.
Geçti. Lagayı koy. Heh. Şimdi oldu bak. Bakalım.
Uğur gel ben sana evimi tanıtayım. Yeni aldığım evimi.
Bak. Yine hmm, iki yüz elli beş bin
Dur seni alayım mı evinden? Evinden al alıyorum seni, bekle geliyorum.
altmış sekiz kırk beş. Bu çok düşük. kırk beş. Dur ya ben evlere geleyim.
Yok yok al, geldim ben. Seni alıyorum. Gel bin. Bin bin. Ya evler orada değil.
Hele şurada ya.
Oradan değil, gel buradan. Dön dön dön. Ya daha map'i öğrenememiş bu çocuk ya.
<laughs>
Ya dön. Ya sen, sen oradan git.
Abi, abi çıldırayım ya.
Ne çık?
Aa, aa. Evler burada değil mi? Evet. Buradalar. Niye bağırıyorsun? Neredeydin mi? Hangi senin? Hangi renk?
Siyah.
Aa gördüm. Sen de oradasın. Lan benim arabaya bir şey oldu. Heh.
Gel gel, garajda yerim var.
Didim. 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 Dim dim.
Garaja gel.
Davetsiz misafir geldi abi evine.
Neredesin?
Burada beni görek. <laughs>
İçinde misin? Evin içinde.
Ay beni göremedin mi? Ben seni gördüm sen.
Evin iç.
Aa!
İşte ben dedim evin içinde dedim.
Abi buradayım. Bak hele ben bu sen buradaydın. Ondan sonra ya gördüm. Geldin bir anda. Oo, bu garajın büyüklüğü ne?
Kendileri biraz büyüktür be. Bir milyar aldım. Bir trilyona.
Ben ne alacağım? <laughs> Ha, sen bana para verdin. Evet oradan alayım belki.
Evet. Kıskanıp alma da.
Abi bak git ha.
Biraz geri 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 çıkar. Ben nasıl çıkacağım?
Ya yanına fark ettik, arkasına fark etmedik ya.
Neyse neyse gel sen, sen neredesin? Senin odanı göstereyim.
Ben kaçtım artık, istemiyorum. <laughs> Abi sen gel gel gör.
Gel
Ee, ben göreyim odamı.
Ne haber? <laughs>
Ee, benim odam demin sen şuradaydın, benim odam bu yasma.
Yo, alt katta senin odan.
Eh. Aha benim odam.
Alt katta.
Yay. Ay bu yas benim odam.
Alt.
Televizyonda.
Alt katta senin odan.
Pişş.
Alt katta kimde bilgisayar da var ama.
Ne?
Ya.
Aa o, odam nerede lan benim? Abi ben ne, ne, neye kafasıyım?
Gel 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 senin.
Bir şey söyleyeceğim, ben neye kafasıyım?
Orada değil. Ne sütlü köpüklü. Gel gel orada değil.
Köpüklü kafam.
Gel gel burası senin odan. Hiçbir şey yok. Sadece bir gardırop.
Abi git abi, Allah'ını seversen. Seversen.
Yani benim oda ise en güzeli.
Hani neredesin?
Gel bak buradayım, yukarı çıktım. Burası benim salonum. Gel buraya salonumda. Burası tuvaletim. Burası da benim.
Şurası da senin odan.
Evet.
Ama zaten ben de diyecektim, o bu yası benim odam diyecektim. Sen gelip bilgisayar ver diyecektim. Bu yası benim odam.
<laughs>
Bana ne bana ne. İlk ben dedim.
Burası benim odam.
Öyle bir uzunum ki kafam duvara çarpıyor zıplayınca.
Neyse. Ben arabamı alıp gezeceğim. Sen de lütfen elimden, evimden çık.
Çıkmayacağım lan. Artık benim oldu.
Çıkmayacak mı?
He. Abi ben senin evine, evinin içinde miyim Allah aşkına?
Biliyorum, görüyorum da araban orada kaldı. Şimdi yeniden spawn etmek zorundasın. <laughs>
Ee, bunda ne olmuş? Al. İki saniyede ettim.
Ben de vakit kazanırım senin bankayı soyarım.
Oyunda banka var mı abi? Kafayı mı yedin?
Banka değil, bayi bayi. Neden anlamıyorsun ya?
Benim bayiyi soyamazsın. Onu bunu yapamazsın. Hey. Yüzüme gelen toplayın için kaçayım hepsinden kendimi yiyeceğim ya.
Yüzüne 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 yaklaştım. Hala atamıyor musun para?
Aa.
iki yüz binim var. bir dört milyar iki yüz doksan üç bin.
Ben bayiyimdeyim.
Ben ne görüyorum benim?
Gelemezsin, gelemezsin ki. Abi burada videoyu bitirek mi yoksa iki üç dakika daha mı?
Bitir.
Tamam. Arkadaşlar abone olarak atmayı unutmayın. Görüşürüz.